Kaç yaşındasın sen?
9.
9 mu? 15 zannettim. Geri zekalı gibi durmuyor mu? Öyle sandım başta.
Canım çok tatlı ama. Kurabiye sever misin?
Severim.
Severim dedi.
E
Ver.
ne vereyim?
Kurabiye?
Yok ki. Ben sadece seviyorum diye merak ettim.
Aa, yağmur yağıyor. Uçağa bir şey olur mu?
Yok canım, yağmurdan ne olacak ki uçağa? Hiçbir şey olmaz.
Yıldırım çarparsa?
Söyleme öyle şeyler. De yıldırım çarparsa da paratoner var uçakta. O yıldırımı emer, sonra atar kendisi. Buna da emer kendisi denir.
Motor arızalanırsa?
Yedek motor var. Yedek motor devreye girer.
Yedek motoru bozulursa?
Yedek motor da bozulursa o zaman hiçbir şey olmaz. Sen söyleme ama öyle şeyler.
Yakıtı biterse?
Yakıtı biterse bu kanatlarıyla uçak süzülür iner.
Kanatları koparsa?
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?